Age of History iki, iki bin on sekiz yılında piyasaya sürülen basit bir strateji oyunu. Bu oyun çıktığı zamanda büyük bir beğeni toplamıştı. Yani oyun çok sevildi. Ben de yıllardır hayatımızda olan A O iki yani Age of History iki neden bu kadar çok beğenildiğinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu video iki bölümden oluşacak. Birincisi basitliği, yaratıcı, yaratıcılığı ve sosyalleşebilmesi ve sistem gereksinimleri. İkincisi, ikincisi ise platformu ve modlanabilmesidir. Basitliğinden başlayalım. Bu oyun diğer strateji oyunlarının aksine çok basit arayüze ve oynanışa sahip. Bu şekilde oyun daha kolay oynanabilir ve öğrenilebilir. Mesela Hoi dördü anlamak için illa rehber videosu izlememiz gerekir. Fakat bu oyun için gerekmiyor. Çok kolay bir öğrenim sunuyor. İkinci bölüm: platformu. Oyun sadece bilgisayar sürümü değil, mobil sürümü de vardır. Ve mobilde adam akıllı strateji oyunları yoktur. Bu oyun sayesinde bilgisayarı olmayanlar için telefondan kolay bir oynanım ve eğlenceli bir oynanım sunarak eğlenceli vakitler geçirmesini sağlamıştır. Ve mobil strateji oyuncularında başarısını ve takdirini kazanmıştır. Sistem gereksinimleri. Oyun çok düşük sistem istiyor. Kötü bilgisayarınız olsa bile sadece tur yavaş atlıyor. Ve oyun, oyun altmış F P S'i rahat buluyor. Hatta haritadaki eyalet sayılarını düşürerek başka haritalara geçebilirsiniz. Mesela Avrupa haritasında kötü P C'de bile turlar gayet iyi atlar. Ayrıca düşük medeniyetli senaryolarda akıcı bir oynanım sunar. Modlanabilmesi. Oyunun yüzde doksanı ya da daha fazlasını bir kişi yani Lukasz Jakowski tarafından yapılıyor. Bu yüzden oyuna güncelleme çok getirilemiyor. Fakat modları ile beraber hem harita hem grafik hem de oynanış olarak sanki yeni bir oyun çıkmış gibi oynanıyor. Bu şekilde de oyunun nesli büyüyor. Evet, bu videoda A O iki yani Age of History'nin neden bu kadar sevildiğinden bahsettik. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.